Hazreti Peygamber'in Zülmecaz Panayırında İslâm'a davet etmesi. Rebiya bin Ubbad şöyle anlatıyor. Resulullah'ı cahiliye döneminde Zülmecaz Panayırında gördüm. Şöyle bağırıyordu. Ey insanlar! La ilahe illallah deyiniz, kurtulunuz. Halk onun etrafını sarmıştı. Arkasında yüzü parlak, gözleri şaşı, iki tane saç örgüsü bulunan birisi vardı. O da şöyle sesleniyordu. Bu kişi dinini değiştirmiştir, yalancıdır. Hazreti Peygamber nereye giderse, hangi noktaya doğru yönelirse o da oraya doğru gidiyordu. Bunun kim olduğunu sordum. Bana bu adamın Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Leheb olduğunu söylediler. Tarık bin Abdullah şöyle anlatıyor. Zülmecaz Panayırında bulunuyordum. Genç bir kişi geçti. Sırtında kırmızı bir cübbe vardı. Şöyle diyordu. Ey insanlar! La ilahe illallah deyiniz, kurtulunuz. Arkasında da bir kişi vardı. Bu arkadaki kişi, Hazreti Peygamber'in topuklarını kan içerisinde bırakmıştı. Mübarek baldırlarına taş atmış, onları kanatmıştı. O da, ey insanlar, bu adam yalancıdır, ona itaat etmeyiniz diyordu. Sordum, bu kimdir? Dediler ki bu, Haşim soyundan gelen ve ben peygamberim diyen kişidir. Arkasındaki de amcası Abdül Uzza'dır. Beni Malik bin Kinane'den olan bir kişi anlatıyor. Hazreti Peygamber'i Zülmecaz Panayırı'nda gördüm. Panayırı karış karış geziyor ve şöyle diyordu. Ey insanlar! La ilahe illallah deyiniz, kurtulunuz. Ebu Cehil de Hazreti Peygamber'in üzerine toprak atıyor ve diyordu ki, bu kişi sakın sizi dininizden ayırmasın, sizi aldatmasın. O ilahlarınızı, Lat ve Uzza'yı terk etmeniz için bu çabayı göstermektedir. Fakat Hazreti Peygamber Ebu Cehil'e hiç aldırmıyordu. Ona dönüp bakmıyor, niye böyle yapıyorsun demiyordu. Onu önemsemiyordu. İmam Ahmet o kişiye, Resulullah'ı bize sıfatlandır dedi. O kişi Hazreti Peygamber'i şöyle tarif etti. Onun sırtında iki tane kırmızı kürk vardı. Orta boylu, etine dolgundu. Güzel yüzlüydü. Yüzü beyazdı, hem de çok beyazdı. Saçları çok ve siyahtı. Ne kıvırcık ne de tamamen düzdü.
Hazreti Peygamber'in en yakın akrabalarını İslâm'a davet etmesi. Resulullah'ın Fatıma'ya, halası Safiye'ye ve diğer akrabalarına söyledikleri, en yakın aşiretini uyar ayeti indiğinde Hazreti Peygamber hemen harekete geçti ve "Ey Muhammed'in kızı Fatıma! Ey Abdülmuttalib'in kızı Safiye! Ey Abdülmuttalib oğulları! Allah'ın hakkından hiçbir şeyi size vermeye gücüm yetmez. Malımdan dilediğinizi isteyiniz" buyurdu. Hazreti Peygamber'in akrabaları ve ev halkını İslâm'a davet etmek maksadıyla yemeğe çağırması. En yakın aşiretini uyar ayeti indiğinde Hazreti Peygamber, "Ey Ali! Bir koyun buduyla bir sağ buğdaydan bir yemek hazırlat ve Haşim oğullarını çağır" dedi. Beni Haşim o zaman otuz dokuz veya kırk kişiydi. Yemek yapıldıktan ve onlar geldikten sonra Hazreti Peygamber onları buyur etti. Doyasıya yediler. Halbuki onlardan bazıları bir kuzuyu katığıyla beraber yiyebilirdi. Sonra Hazreti Peygamber kendilerine bir kap süt takdim etti. Kana kana içtiler. Onlardan bazıları, "Bugünkü sihir gibi bir sihri dünyada görmedik" dedi. Rivayete göre bu sözü Ebu Leheb söylemiştir. Aradan birkaç gün geçtikten sonra Hazreti Peygamber bana, "Ey Ali! Bir koyun buduyla, bir sağ buğdaydan bir yemekle büyükçe bir kapla süt hazırla" dedi. Ben de söyleneni yaptım. Onlar birinci günkü gibi yediler ve içtiler. Birinci günde olduğu gibi yemek ve süt ikinci günde de fazlasıyla arttı. Onlar bugünkü sihrin bir benzerini görmediklerini söylediler. Hazreti Peygamber birkaç gün sonra aynı şeyi bana bir daha söyledi. Ben de bir daha yaptım ve yine yiyip içtiler. Fakat bu sefer onlar bir şey söylemeden Hazreti Peygamber onlara şöyle hitap etti. Hanginiz benim borcumu öder? Herkes sustu. Ben de sustum. Hazreti Peygamber aynı şeyi tekrarladı. Bu sefer ben, "Ey Allah'ın Resulü, ben öderim" dedim. Hazreti Peygamber, "Sen mi ya Ali?" dedi. Hazreti Peygamber'in hicret yolculuğu esnasında halkı İslam'a davet etmesi.
İbn Sa'd, babası Sa'd'ın şöyle dediğini anlatıyor. Hazreti Peygamber, beraberinde Ebu Bekir olduğu halde bize geldi. Ebu Bekir'in daha önce emzirilmek üzere bize bıraktığı kızı yanımızdaydı. Hazreti Peygamber en kısa yoldan Medine'ye gitmek istiyordu. Ben ona, işte Rekube'nin şu deresi var ya, oradan gidiniz. Orada Eslem kabilesinden iki hırsız vardır. Onlara El-Muhanan denilir. İstersen onların yanından gideriz dedim. Hazreti Peygamber kendilerini onların yanından götürmemi istedi. Biz onları görünceye kadar yola devam ettik. Onlara yaklaştığımız zaman birisi diğerine, bu Yemenli kişidir diyordu. Hazreti Peygamber onları İslam'a davet etti ve İslam'ı kendilerine anlattı. İkisi de Müslüman oldular. Sonra Hazreti Peygamber kendilerine isimlerini sordu. Onlar, biz El-Muhanan, yani kıymetsiz iki kişiyiz dediler. Hazreti Peygamber, hayır, siz kıymetsiz değilsiniz. Belki siz El-Mükerreman, ikram edilmiş, şerefli iki kişisiniz dedi ve onları Medine'ye kendi yanına çağırdı. Hazreti Peygamber'in sefer halinde Bedevileri İslam'a davet etmesi. Resulullah'la beraber bir seferdeydik. Bir bedevi geldi. Resulullah'a yaklaştığında ona nereye gittiğini sordu. O da Resulullah'a ailesinin yanına gittiğini söyledi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, sana hayırlı bir şey teklif edeyim mi dedi. Bedevi, o nedir diye sordu. Hazreti Peygamber, Allah'tan başka ilah olmadığını, Allah'ın bir olduğunu, ortağı olmadığını, Muhammed'in de Allah'ın kulu ve Resulü olduğunu kabul edecek ve şahitlik yapacaksın dedi. Bedevi, bunun doğru olduğuna dair bir delilin var mıdır dedi. Hazreti Peygamber, evet, şu ağaç dedi ve ağacı çağırdı. Ağaç tam derenin kıyısında bulunuyordu. Ağaç yeri yara yara Hazreti Peygamber'e doğru geldi, yanında durdu. Hazreti Peygamber ağaca, böyle olduğuna şehadet eder misin diye üç defa sordu. Ağaç da Resulullah'ın dediği gibi şehadet etti ve sonra da eski yerine döndü. Bunun üzerine Bedevi, kavmime gideyim, bana tabi olurlarsa sana getiririm. Aksi takdirde ben sana gelirim. Seninle beraber olurum dedi.
Hazreti Peygamber'in hicret esnasında Büreyde bin Husayb ve beraberindekileri İslam'a davet etmesi. Resulullah Mekke-i Mükerreme'den Medine'ye hicret ederken El-Gamim denilen yere vardı. Orada Büreyde bin Husayb Resulullah'a geldi. Hazreti Peygamber onu İslam'a davet etti. O da beraberinde bulunanlar da Müslüman oldular. seksen hane kadardılar. Hazreti Peygamber yatsı namazını kıldı. Onlar da Peygamberin arkasında namazı eda ettiler.